Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın uçum kümesimizdeyiz. Kuşlarımızı uçurduk. Şu anda da hepsini çıkarttık, yayılıyor. Yemiyorlar. Dişi gökümüz çok sert olduğu için yine kümesten kalkınca taklaya ata ata şu arka yola düştü. Ama kendisi yolu biliyor. Kendisi geliyor zaten. Bakın uçum kümesimizdeki kuşlarımız bunlar. Dün yavrularımızı uçururken bir tane şöyle ala gibi beyazlı, sarılı bir tane kuş geldi. Biz buna gut diyoruz. Paçasız, oyunsuz ama güzel bir kuş. Geldi. Kuşlarla birlikte indi. Kümese de girdi. Vallahi biz de kovalamadık. Kuşlarla birlikte duruyor. Bakın gökümüz yine kalktı. Bakın çok sık da kuş. Bakın görüyorsunuz kuş çok sık da geldi, yine hedefine indi. Şu kutu konuşuyorduk. Muhtemelen dişi. Dişiye benziyor. Ve de ve de biz bunu atmadık. Kuşlarla birlikte kaldı. Ya biz de işin gerçeği böyle bir çift kut arıyorduk. Altına yumurta çekmek, yavruya bak, baktırmak için. Bu da kendisi geldi. Muhtemelen dişi. Buna bir tane erkek bulacağız. Ve de bizim kendi kuşlarımızın yumurtasını çekip yumurta yavru baktıracağız. Bakın işte şu. Vallahi biz buna kut diyoruz. Ama tam ne kuşu, nerenin kuşu, ismi, cismi ne bilen arkadaşlar varsa yoruma yazsın. Biz bunu tam bilmiyoruz yani. Böyle kuş beslemediğimiz için. Kuşun göz rengi bile değişik. Yani bakın kuşun göz rengi bile çok değişik bir kuş. Ama çok güzel, çok tatlı bir rengi var. İşte şu şöyle şu dumanlı erkeğimiz, uçurduğumuz.
Şu uçan gök yavrularımızın babası. Damızlık kümesimiz kalabalık olduğu için bunları dişisiyle birlikte bu kümese getirdik. Zaten kendisi teke uçuyor. Uçan bir kuş. Yaklaşık iki saat falan havada kalıyor. yirmi beş otuz saniye çalışıyor. Şu taşın üstündeki onun yavrusunun bir tanesi. Şu kutun arkasındaki gök benekli. Öteki de bir tane yavrusu. Ama yavruları güzel uçuyor. Ama daha yavruların sonunu görmedik. Şu boz dumanlı perçemimiz, boz dumanlıların yavrusu. Onun ilk yavrusunu uçurduğumuzu kaybettik. Çok sıktaydı. Sıkta kaybettik onu. Bakın şu uçurduğumuz dumanlı kirlinin kardeşi. Şu uçurduğumuz dumanlı kirli bakın en arkadaki. Geçen videosunu attım. Daha onda yeni yeni teke kaldırdık. Ama maşallah iyi çalışıyor. Geçen daha yeni yeni teke kalkmasına rağmen on üç seferini saydım. Kısa kısa oynuyor ama çalışkan bir kuş. Şu takkalımız, takkalı, akkuyruk, takkalların yavrusu, o da uçuyor. Uçum kümesimiz de böyle. Şu arkadaki gök çok güzel bir kuş. Şu kanadı kuyruğu olmayan. Ama kuşun her tarafında, her tarafı yaralı. Toparlıyor. İşte kuş iyiyken besleyip de kötü olunca atılmıyor. Öyle vicdansızlık yapmayız. Ve de o kuş ölene kadar bizde. Yemini yiyor, suyunu içiyor. Şu toparlayan bizim dumanlımız, dede dumanlı dediğimiz. O da damızlık kümesinde iyice kötüleştiydi. Onu da uçum kümesine aldık. Bakın o da toparlıyor ama yaklaşık on yaşında bir kuş. Kuşlarımızın çoğunun atası. Şöyle bir kümesimize bir bakalım. Yavrular çıkmış mı? Şu iki yumurta dumanlının yumurtası. Bakın kuşumuz yumurtada yatıyor. Bakın burada iki tane yavrumuz çıkmış. Bakın dumanlı yumurtaya yatmaya geliyor. Maşallah çok güzel bir kuşumuz. İşte uçum kümesimiz de böyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.